Harekete geçirerek kaynak üretmemiz gerekiyor. Tabii ihracat hacminin arttırılması için Avrupa pazarlarına ek olarak D sekiz pazarının canlandırılması. Bugün D sekiz ülkeleri bir buçuk milyara yaklaşan nüfusa ulaşmış durumda. Muazzam bir pazar, muazzam bir iş gücü, bu pazarın değerlendirilmesi ve bizim ürettiğimiz ürünleri çok rahatlıkla alabilecek ülkeler var içlerinde. Bunlara yönelinmesi, sadece ihracatta Avrupa'ya bağımlı kalınmaması, katma değeri yüksek ürün üretiminin ve ihracatının arttırılması. Evet, İHA'larımız, SİHA'larımız çok muazzam. Bunlardan gurur duyuyoruz. Ama bunun gibi üretimlerin ve ihracatın çok daha fazla olması, bunun Türkiye geneline yayılması son derece önemli. Katma değeri yüksek ihracat yapmadan dış ticaret açığından ve dolayısıyla borç ve faiz ekonomisinden kurtulmamız mümkün değil. yüzde seksen oranında ithalata bağımlı yerli üretim modeli.